Quack, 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 quack. Quack, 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 quack. Quack, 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 quack. Quack, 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 quack. Quack, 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 quack. Quack, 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 quack.
Quack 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 quack.
Quack, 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 quack.
Günaydın tavuk. Beraber kahvaltı edelim mi?
Quack, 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 yumurtaya bak, yumurtaya bak. Quack, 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 quack.
Tavuk, sende değişik yumurtalar çıktı.
Quack, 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 evet. Quack, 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 quack.
Bu kırmızı yumurta açalım bakalım ne var. Angry Birds kartlar var. Bir de çikolata çıktı. Aferin tavuk. Çok güzel çikolata. Aferin tavuk. Bu ne?
Quack, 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 quack.
Bu nasıl bir yumurta? Ben de bilmiyorum.
Quack, quack.
Bir de açılmıyor. Kua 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 kua. Tavuk, ben bunu eve götüreceğim. İyice bakacağım. Galiba açabileceğim. Bu yumurta çatlasın için buldum. Onu ısıtmak lazım. Bakalım dolapta kışlık elbise var mı? Kilotlu çorap olmaz. Şapka. Şapka oldu. Çok güzel. Bakalım dolapta daha ne var? Bir atkı. İyice saralım.
Şimdi bekleyeceğiz. Bir şey olmuyor. Buldum. Belki bu yumurta soğuk su sever. Balıklar siz çıkın. Sen de gir içeri. Ve tekrar bekleyeceğim. Bakın çocuklar, yumurtadan ne çıktı? Bu bir timsah.
Quack, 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 quack.
Evet tavuk, senin yumurtadan timsah çıktı. Sen çok tatlısın. Tavuk, o benim evcil hayvanım olacak. Benim timsahımı beğendiniz mi? Yazın. Bye bye.
Quack, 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 quack.